Dinle, peygamberle, İslami değerlerle dalga geçilmesi kesinlikle haramdır. Allahü Teala'nın yasaklamış olduğu bir şeydir.
İzlenme ve beğeni için kutsal değerleri seçiyorlar. İçeriklerde alay, küçümseme ve saygısızlığın bini bin para. İslam dinini bir şaka malzemesi ya da trend aracı olarak kullanıyorlar.
İslam dini gerek e, kendi dininde gerek de Yahudilik, Hristiyanlık veya da putperestlik gibi herhangi bir farklı dindeki inançlarla dahi alay edilmesini kabul etmez ve bunu yasaklar. Saygı, ahlak çerçevesinde insanlara ve inançlarına göstermemiz gereken bir e, ahlakın ve saygının olmasını bizden ister.
Sanal medyada yayılan skandal bir akım toplumun vicdanını derinden yaraladı. Secdede ölme taklidi yapan içeriklerde sözde cemaat kurularak namazla alay edildi.
Bu aslında dini bir meseleden çok biraz e, takipçi toplama, biraz etkileşim almak için yapmış oldukları bazı girişimlerdir bunlar. Çünkü dini konularda Müslümanlar ciddi hassasiyet gösteriyorlar. Hemen tepki veriyorlar ve bu verilen tepki de onların paylaşımlarında bir etkileşime sebep oluyor. Bu etkileşim sonucunda da onlar her yerde paylaşılıyor ve asıl ulaşmak istedikleri yere ulaşıyorlar.
Sadece bu da değil, özellikle son yıllarda sanal ağlarda dinsizlik içerikli videolar hazırlanıyor ve sanal ağlarda gelişi güzel paylaşılıyor.
Ancak bunlar genel itibariyle şöyle özetleyecek olursak psikolojik vakalar. Bunlar psikolojileri bozulmuş bir psikologla, bir psikiyatristle aslında görüşüp tedavi olmaları gereken insanlardır.